Emirci bir günde ban ben attım kanka sana. Canım bir günde ban ben attım sana. Banını adam bir hafta ban yemiş. Vallahi bunu bunu alkışlamak lazım amına koyayım ya. Ya sana kamera açacağım ben ya. Adam bir hafta ban yemiş bak, bir hafta bak. Adam adam bir hafta, size de Discord halkına da söyleyeyim şunu.
Aa Kerim.
Adam bir hafta ban yemiş.
Hı.
Tamam mı?
Hı hı.
Geçen bir olayda. Adam dur. Ufuk de Ufuk diye birisi var mı burada abonelerde? Ufuk'a sövmek için bir daha ban yedi şimdi. Ama yani normal bir normal bir küfür değil.
<chuckles>
Nerede ya? Ya gördüğümde bir
Büyük istik büyük istikrar mı hocam?
İradeli ban mı?
yani evet.
Sen Emir'in yazdığını mı diyorsun?
Ne demiş?
Ben atayım mı S S?
Okuyabilir misiniz?
Bak
Ben merak
Okuyamam.
beş gün önce maç zamanında bir hafta ban yedim. Bak maç zamanında ban yediğinin olayı ne? Onu da ben size söyleyeyim bir hafta önce. Harbiden bir hafta önce bak. Adamın yazdığı kelimeleri söylüyorum. Orospu, gol, gol, gariban, gol, ananı sikerim, offside, oç, gol, üç oldu, P U B G boykot, siktir it Y T, S G Y T, Osimhen bilmem ne yaptı, ananı biçti, Mert O E, e, Osimhen O E, Mert Müldür O E, hepiniz O E, dört kırmızı O E, Fener O E. Bak adam
<chuckles>
Beşiktaşlı galiba bu arkadaş.
sikerim belanı ha Diablo.
<chuckles>
Yok, Galatasaraylı bence bu arada.
Ee, adam Osimhen'i de savunurken yanlışlıkla Osimhen'e de sövmüş.
Evet, Osimhen de.
Yok, Osimhen'e küfür ediyor diye savunmuş.
Arada Osimhen
Osimhen'i savunmuş.
üstte de Osimhen O E, Osimhen'in yanına O E'yi eklemiş.
Osimhen'i savunmuş.
Evet adam Beşiktaşlıymış.
<chuckles>
Lan Osimhen'i niye savunuyorsun?
Ayın birinde de S iki G Kalp Kartal atmış.
Bak. İleri görüşlülük.
Bana pıttık sorunu yazmış.
<chuckles>
Sonra gene
Ondan oraya gel abi.
<laughs>
Oraya <unintelligible>
gene geçen haftasından, geçen ayın on altısından gene çocuk Fener'e sövmüş. Bu çocuğun ko- korkulu rüyası Fener büyük ihtimalle.
Evet, yüksek ihtimal.
Bak adam S iki G'ye hiç sövmemiş mesela, anladın mı? O kadar kötü gitmemize rağmen. Ama Fener'e bir sövmüş yani. Bir de açılmış bugün bana on dokuz on yedide adamın bana açılıyor.
yüz, yüz puan var.
Bir saat önce bakın yayın kapalıyken beş gün önce maç zamanında bir hafta ban yedim. Abone biri küfür etti. Adı Ufuk X Y D miydi neydi? Abone diye ban yemedi. Ufuk senin o ananı domaltıp bilmem ne bilmem ne yapayım.
<chuckles>
Sonra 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 çocuk bak hikayesi bitmiyor çocuğun.
<laughs>
Çocuğun Allah beni yaksın hikayesi bitmiyor. Bak sonra ne yazmış biliyor musun çocuk? Aa, Lozan diye birisi varmış galiba bir saat önce chatte yayın kapalıyken.
Evet.
Lozan'a Fenerli misin demiş.
Lozan otuz beş var şu an chatte.
Bak tek bir soru. Lozan Fenerli misin? Bak yani Lozan eğer ben orada Fenerliyim deseymiş büyük ihtimal Lozan da gidecekmiş.
Yok, başka bir
E, en büyük Fenerbahçe
Ama büyük
takım demiş ki
düşmanı.
ihtimalle evet ama galiba Lozan ya Beşiktaş ya Galatasaraylı tamam yazmış sadece hemen aynı dakikasına.
herhalde tamam demiş.
Sonra on dokuz on dokuza gene girmiş çocuk. Maç zamanı bir şey oldu da o yüzden. Herhalde buna birisi sen niye ban yedin demiş. Ya da demeyecek bu agresifliğin sebebini sormuş. Keşke onu da görebilsek. O demiş ki e, Lozan'ı bir aratabilir misin? Lozan diye birisi var mı Kerim?
Var, Lozan otuz beş var.
Hemen abi.
Bak ne yazmış? Bugün yazmış mı on dokuz on yedide?
Bakayım bir Lozan on beşi etiketledim de.
Ee, bakıyorum abi. on dokuz on yedide. Da, e, ha biri sormuş Fenerli misin diye sormuş ya Lozan'a.
Ne yazmış? Evet.
Lozan hayır demiş.
<laughs>
<laughs>
Ee, o da o
Ne alaka yazmış.
Kurtarmış annesini, kurtarmış o an.
şey yazmış. Emir orada demiş ki tamam demiş. Bu da Lozan da demiş ki ne alaka?
<laughs> Maç zamanı bir şey oldu o yüzden. <laughs> Ne oldu amına koyayım maç zamanı?
Evet.
<laughs>
Maç zamanı ne oldu oğlum, ne oldu? Lan ne oldu maç zamanı ya? Ne ne oldu anasını satayım?
Lozan'ın şu anki yorumu da şu mesela. Abi o çocuk çok sakat.
<laughs> Şu an chatte mi çocuk o Lozan'da? Abi o Lozan eğer Fenerliyim falan deseymişsin anne gidiyormuş kanka, harbi sıkıntılı.
Lozan chatte şu an yazıyor.
Ee, Muhsin Paşa bir ay bir abonelik hediye etmiş. Çok çok teşekkür ediyorum. Semici abonelik hediye etmiş. Teşekkür ederim. Semih hoş geldin. Ee, sonra yirmi elli birde modlar aboneleri banlamıyorsunuz. Yazıklar olsun demiş. Şimdi ben bu çocuk için Ufuk, Ufuk X Y D'nin mesajlarının önüme düşmesini istiyorum. Bekle. Hatta chatle beraber bakacağım. Nerede? Benim kameram nerede? Ufuk X Y D burada mısın? Nasıl bakıyorsun?
Yok ama şöyle bir şey ben bak.
Nasıl bakıyorsun?
Abi çete yazmıştı, baktık biz.
Chat'e yazması lazım abi.
User yazıp bakamıyor muyuz? Ufuk X Y D.
Ben etiketledim olmadı. Kerim biliyorsa biliyordur.
Dur dur öyle bakarsın da kullanıcı adı çıkmadı işte.
Kullanıcı bulamadı diyor.
Ya tam nasıl yazıldığına bakmamız lazım.
User Ufuk X D'dir belki de. Yok.
Ufuk X Y D denedim.
User Ufuk X Y Z
X Y Z dene bir de.
X, Y, Z ne alaka D demiş çocuk ya.
Tamam o belki de o şey demiş, miydi demiş ya, öyle miydi demiş.
Ufuk lan modlar aboneleri banlamıyorsunuz.
He.
Yazıklar olsun demiş. Şimdi ben senin sakinleşmeni ve bu chatte banını açacağım. Fenerlilerden kusura bakmayın be Fenerli kardeşlerim. Ben birazcık agresiftim ama bundan sonra daha az sakin davranacağım deyip bu chatle barışmanı istiyorum. Bak Emir'cim linkinde S T C Emir otuz bir var bir de. Baştan sakatsın zaten sen. Hem isminde Emir var, hem isminde otuz bir var, hem isminde S T C var. Yani baştan aşağı bir failsin. Ama ben bu chat biz dediğini biliyorum. Bir daha bir gün daha ban yeme, anladın mı? Çünkü sen bir gün sonra gene geleceksin, gene söveceksin.
Bak o Emir yazmış. Şimdi kanka sen geri zekalı mısın kanka? Anladın mı? Sen bir günlük ban yedin kanka şimdi mesela. Bir durun oğlum ya. Bir durun ya. Meze ettiniz anaları gene.
Bir dakika söyleyeyim diyor. Emir geldi abi yazıyor. Bir şey söyleyecek diyor.
Sö- söyleyeyim anan... <laughs> Bak M C O yazdı. O demeyecek çocuğa. Ben mi anladım onu? Ben mi anladım onu? <laughs> Hadi dur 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 dur.
<laughs> Alalım onu. Neyse sakinim. <chuckles>
Neyse nerede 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 dur dur.
Kaybettik, yukarıda yukarıda, az daha yukarıda abi.
Bak bak demeyecek çocuğa söyledi sonra neyse sakinim diyor.
Ha bak, evet evet.
Nerede?
Aşağıda aşağıda.
Tıklasın abi aşağıda aşağıdaydı. Kırmızı bak.
Anano'ya yazmış bak.
Ha bak.
Heh.
Bak bak.
Tıkla.
Tamam sa bak bak demeyecek birisi ben onu banladım kardeşim ama lütfen.
<laughs> Vay.
<laughs> Ona da diyor ki anan neyse sakinim tamam sakinim.
<chuckles>
Ee, böyle şeyler yazmayalım. Tamam mı? Şimdi chat'e bir kusura bakma. Gergin bir insansın, bunu fark ettik. Bir daha chatle barışık bir insan olarak devam edeceksin. Tamam mı?
Lan çocuk abone de oldu.
Emirci abone mi oldu?
Yok, Semih'e hediye etti. Çocuk abone oldu artık. Sen de banlanmayacaksın kardeşim artık.
Nasıl yani? Bir dakika.
Abone.
<laughs>
Çocuk abone abonelik Semih'e mi gitti? Şeye mi gitti? Emir'e mi gitti?
Evet.
Hayır abi, kişi seçip atabiliyorsun aboneliğe.
Yo yo şu kişi seçti. Muhtemelen Emir'in üstüne tekrar tıklarsan abone abi şu an. T G G şeyi geldi.
Sen de artık banlanmayacaksın.
Oğlum seni var ya bu kadar bu kadar seni nasıl alabiliriz mesela, anladın mı içeriye? Bak seni artık chat benimsemek istiyor.
Aha yazdı, dur dur yazdı abi. Okuyayım mı yazdığını?
Ne bende gözükmüyor? Ha abi öncelikle Fener'in arasının ellerinden öpeyim.
A
Kusura bakmayın Fenerliler. Ben de Galatasaraylıyım. Beşiktaş'ı da Allah belasını. <laughs> Beşiktaş'ı da Allah belasını versin.
<laughs>
Barış <laughs> seni seviyorum abi. <laughs> Oğlum sen ne zaten şampiyonsun. Ne olsun istiyorsun lan sen?
Harbi daha ne istiyorsunuz lan siz?
Ne isteyebilirsin oğlum? Osimhen'in de var lan. Bizde yok bunlar bizde.
He.
Ben bir şey demek istiyorum Emir. Bizim Boğaçan da Fenerbahçeli.
Bana da mı sövsün?
<laughs>
Amına
Yani kusura bakmayın ama
<laughs>
Şimdi sövecek kadar.
ya akıllara şu soru geliyor. İmparatorumuz niye böyle sik sik işlerle uğraşıyor ya?
Emir kardeşim sakın bak chatte yetkiliyim. Ömürlük atarım
Abi
Hiçbir şey
daha
Abi Osimhen kaçıyor.
yapamaz, hiçbir şey yapamaz.
Oğlum Osimhen'i biz mi kaçırıyoruz? Siz kaçırıyorsunuz. Bir daha küfür yok, okey mi?
Osimhen gol kaçırıyor mu demek istiyor o adam?
Evet evet.
Bak Osimhen kaçırıyor dememiştir.
La Dzeko'yu izle la.
Yok onu demiyor. Bu dakikadan sonra artık bir daha küfür yok sende, okey mi? Bu açan seviyorum seni, Fenerli olmasan neyse.
<laughs>
Yok abicim böyle böyle insanları aramıza alabiliriz. Ama bundan sonra böyle bu tarz insanlara bak.
Abi istiyor mu abi?
Olur.
Olur.
O e
Lan dikeni değişmiş çocuk.
Abi. Ha. O mu?
Yo çocuk onun yazdı. Kardeşim sana bir saatlik atıyorum. Bir kendinize gelin. Ben bu chatte böyle birbirinize birbirimize böyle bir şey yapmıyoruz. Anlatabildim mi? Herkes birbirine bir kalp atsın. Emir başta sen olmak üzere. Sövdürtme bana sülalene. Hadi abicim sen de. Olur mu kardeşim, adam abonelik bile atmışlar sana daha. Bu, bu kafayla ilerleyemeyiz.
Eğlenelim ya.
Eğlenelim ya biraz. Bu dünya üç günlük bir dünya yani bu ha. Gerek var mı böyle şeylere?
Bir tanesi de Ufuk Ağır Tinerci yazıyor.
Yok tabii ki de.
Niye? O da Ufuk'la bir olay var galiba. Bir dakika. Nerede o?
Daha böyle dön dön yukarıda bak. S U G yaz.
Ufuk Ağır Tinerci, Ufuk Ağır Tinerci, Ufuk Ağır Tinerci.
Abi olaylar patlıyor ya.
Ufuk kim amına koyayım ya?
Abi siz yayın dışı niye kavga ediyorsunuz ya chatte?
Ufuk nerede abi şu an?
Ufuk, Ufuk şey olabilir mi?
Ufuk.
Ufuk Tinerci dedi. Beşiktaşlı mı acaba Ufuk?
Nurşah abim çok teşekkür ediyorum.
Bir dakika.
beş
Sen ne demek istiyorsun?
Nasıl yani?
beş abonelik atmış. Teşekkürler, teşekkürler, teşekkürler. Evet teşekkürler.
Anladın değil mi İnce'yi Kerim abi?
Anladım anladım.
Niye böyle dedi?
Duloxer da yeniden abone olmuş. Muhsin Paşa da. Ee, şunu şöyle söyleyeyim arkadaşlar. Tekrardan söyleyeyim. Ee, abone olmak isteyen arkadaşlar bunu söylüyor. Bak chatte böyle yanınızda böyle artistik bir işaretler oluyor. Bu bir aylık, iki aylık, üç aylık büyüyor. İşte abone olduğunuzda ekstra emojileri falan alabiliyorsunuz. Oynayan emojiler falan da yakında onlar da aktif olacak. Şöyle söyleyeyim, sadece yüz seksen T L'ye tarayıcıdan olabiliyorsunuz. Bilgi dahilinizde olsun. Eğer uygulamada yoksa bilgi dahilinizde olsun. Tamamen yüzde yüz beni destekliyor. Donate atmak isteyenler falan fistan onu kullanırsa, aboneler olursa daha iyi olur.
Sıfır kesinti.
Sıfır kesinti. Direkt bize akıyor yani. Öyle söyleyeyim ben size. Bu için teşekkürler ediyorum. Eee...
Yeni transfer için lazım arkadaşlar. <chuckles>
Yeni transfer için lazım arkadaşlar.
Bir daha sen mikrofonu
Yeni
iki yüz T
bir de değiştir.
transfer kim?
L, iki yüz on T L lafım olur. Burada yüz seksen T L pahalı abi. Nasıl yani? Bilmiyorum ki. Nerede hangisi ucuz onu bilmiyorum.
Ee, en ucuz abi bilgisayar tarayıcısı. Onun haricinde Android, iOS diye gidiyor yavaş yavaş öyle şeye doğru.
Yani.
Yani ama e, uygulamadan değil de Safari'den ya da Google Chrome'dan falan girip alırsanız sizin için daha iyi olur.
Hadi hadi yeni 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 aboneler kadar. Ben bir hedef güncelleyeceğim. bin beş yüzdeymişiz. Halen daha.
iki bin yapalım abi onu.
Abi, abi iki bin.
Yok yok yok. Şu an mesela biz adım adım gidiyoruz. Bin, bak ben hayır ya dur.
bin yedi yüz elli.
Dur bir düzenle. Ee, bir dakika.
Tamam, hiç karışmıyoruz.
Bir dakika, hedef belirlemeyi sonlandır. yedi hedef belirle. Abone sayısını bin üç yüz yirmi abone şu an. bin, bin dört yüz diyelim buna. Bugün bin dört yüz diyelim. Tamam mı? Toplam gelişimizi izleyelim. Ee, şöyle yapalım. Tamam, gelmiştir şimdi. bin beş yüz yaptım. yüz kırk sekiz abone kardeşim, bu kadar.
Evet.
Abone hedefini başlattık. Abonelikleri alırız efendim. Yayın başında böyle bir güzel gider yani.